A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A ile B'nin ekoku on sekizmiş. Kaç farklı A B sıralı ikilisi vardır diyor. Şimdi on sekizin bölenleri bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. on sekiz ile beraber aldığım herhangi iki herhangi ikilinin okeki on sekiz olacaktır. Yani bir ile on sekizin okeki on sekizdir. Sonra iki ile on sekizin, üç ile altı ile dokuz ile on sekizin okekleri on sekizdir. E, sıralı olduğu için bir de bunların yer değiştirmesi durumu var. Yine kaç tane oldu bakın. beş buradan, beş buradan on. Sonra on sekiz ile on sekizin okeki de yine on sekizdir. on bir tanesi buradan geldi zaten. on sekiz ile beraber aldığım sayılar için. Sonra altı ile dokuzun yine okeki ne olacaktır arkadaşlar? on sekiz olacaktır. dokuz ile altı. Şimdi üç ile altının çarpımı on sekiz ama üç ile altının okeki on sekiz değil altı. O yüzden üç ile altıyı alamıyorum. iki ile dokuz olur mu? iki ile dokuz, dokuz ile iki olur. Çünkü bunlar arasında asal. Arasında asal iki sayının okeki çarpımları olduğundan dolayı okekleri on sekiz olacaktır. Buradan da dört tane geldi. Toplam on beş tane sıralı bulmuş olduk. Bu tip sorularda bakın şuna dikkat ediyoruz. iki ile bir arasında bir, beş ile dört arasında bir, yedi ile altı arasında bir var. Her bir tarafa bir eklediğim zaman bakın ne oluyor? K artı bir, iki A artı iki, yani ikinin katı oluyor. Aynı zamanda beş B artı beş, beşin katı oluyor. Aynı zamanda yedi C artı yediden yedinin katı oluyor. Yani K artı bir hem ikinin hem beşin hem de yedinin katı olan bir sayı oluyor. Bu şekildeki en küçük üç basamaklı K sayısının rakamları toplamı verilmiş. Şimdi iki, beş ve yedinin okekini aldığım zaman yetmiş olur. O zaman K artı bir yetmiş ya da yetmişin katları olabilir. yetmiş dersem K iki basamaklı oluyor. O yüzden en az yüz kırk dediğimde K artı bir yüz kırk ise K sayısı yüz otuz dokuz olacaktır. Bu durumda rakamlarını toplarsam cevap on üç olur. Şimdi beşlik, onluk ve on beşlik demetler halinde karanfiller konacağına göre sepetlere, o zaman karanfil sayısının ne olması lazım? beşe, ona ve on beşe bölünebilen bir sayı olması lazım. Bunun için beş, on ve on beşin okekini hesaplıyorum önce. ikiye böldüğüm zaman beş, bunlar bölünmediği için aynen aşağıya aktarıyorum. Sonra üçe bölersem beş, beşe bölersem bir. Buradaki sayıları çarptığım zaman ne oluyor okek?
otuz oluyor. Yani karanfil sayısının otuzun katı olması lazım. O zaman iki yüz on altıya en yakın, iki yüz on altıdan büyük otuzun katı olan sayı ne olur arkadaşlar? otuz çarpı sekiz dersek iki yüz kırk olur. iki yüz kırktan da on altıyı çıkarttığım zaman, iki yüz on altıyı çıkarttığım zaman yirmi dört tane daha karan-, karanfile ihtiyaç olduğunu bulmuş olurum. Hem üç hem de beş ile bölündüğünde iki kalanını veren iki basamaklı doğal sayıların toplamı diyor. Şimdi o zaman biz ne yaparız önce? Hem üçe hem beşe bölüne, bölünen sayılara, sayıları buluruz. Sonra bunlara iki ekleriz. Yani hem üçe hem beşe bölünebilen en küçük sayı on beş, sonra otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan. Şimdi iki basamaklı dediği için yüz beş dersem üç basamaklı oluyor zaten. Şimdi önce bunları toplayalım. Her birinin iki fazlasını alacağımdan dolayı altı tane sayı var. on iki ekleyelim bulduğumuz sayıya. O şekilde yapmak daha kolay olabilir. kırk beş, kırk beş, doksan, yüz elli, iki yüz kırk, yetmiş beş daha kaç yapar? üç yüz on beş, on iki daha eklersek cevap üç yüz yirmi yedi olur. Ali cevizlerini beşer, altışar ve sekizer saydığında hep üç ceviz artıyor. Yani Ali'nin cevizlerine x dersek beşe bölündüğünde üç kalanını veriyor. İşte altıya bölündüğünde yine üç kalanını veriyor. sekize böldüğümde üç kalanını veriyor. Bu ne demek? X'ten üç çıkarttığım zaman hem beşe hem altıya hem de sekize tam bölünebiliyor demek. Yani x eksi üç eşittir beş, altı, sekizin katı. O zaman bunların okekini bulup okekinin katlarını alabilirim. En az dediği için zaten okeki olarak aldığım zaman beş, altı ve sekizin okekini hesaplayalım. ikiye böldüm dört, üç, beş. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir, üçe böleceğim ve beşe böleceğim. Dolayısıyla yüz yirmi oluyor bakın burası. O zaman x en az kaç olacaktır? yüz yirmiye üç eklersem yüz yirmi üç olacaktır. Uzunlukları verilen üçgen şeklindeki bahçenin çevresine her köşesine bir ağaç bulmak koşuluyla mümkün olduğu kadar geniş ve eşit aralıklarla kaç ağaç dikilir diyor. Mümkün olduğunca e, geniş ve eşit aralıklarla dediğinden dolayı yirmi sekiz, kırk dokuz ve yetmişin önce O B E B'ini bulmak lazım bu en geniş aralığı tespit etmek için. Ne yapıyorum arkadaşlar O B E B'i hesaplarken? Her üçünü de bölenleri yuvarlak içine alıyorum. iki her üçünü bölmüyor. Sadece yirmi sekiz ve yetmişi bölüyor. iki yine hepsini birden bölmüyor.
Sonra beş hepsini birden bölmüyor. yedi hepsini birden bölüyor. O yüzden bir, bir, yedi. Dolayısıyla zaten hani bu kadar işlem yapmama da gerek kalmadan yedi olduğunu bulabilirdim OBEB'in aslında. Çevreyi o zaman yediye böldüğüm zaman, yani aralığa böldüğüm zaman kaç tane ağaç dikmem gerektiğini elde etmiş olacağım. yirmi sekiz, kırk dokuz ve yetmişi topluyorum bunun için. on yedi, yüz kırk yedi oluyor. Sonra yüz kırk yediyi de yediye böldüğüm zaman kaç tane ağaç dikmem gerektiğini elde etmiş oluyorum. bir kere yedi on dört, bir kere var. Bu durumda cevap C şıkkıdır. Bir iskeleden K'ya, L'ye, M'ye otuz, altmış, doksan dakikada bir vapur kalkmaktadır. Bu üç vapur iskeleden ilk kez saat sekiz otuzda aynı anda hareket etmektedir. İkinci kez saat kaçta aynı anda hareket edecektir? Şimdi bunun için ne yapmam lazım? otuz, altmış ve doksanın okekini hesaplamam lazım. Yani üçünün aynı anda katı olan sayı en az kaç dakika sonra beraber hareket edeceklerini gösterecek bize. ikiye bölersem kırk beş, otuz, on beş. ikiye bölersem kırk beş ikiye bölünmüyor. Onu aynen indirdik. on beş, on beş. Sonra üçe hepsi birden bölünüyor. beş, beş, on beş. Tekrar üçe böldük, bu beş. Sonra tekrar beşe böldük. Hepsi birden bölündü. Buradan arkadaşlar çarptığımda e, ne oluyor bakın. kırk beş, dört, yüz seksen oluyor. yüz seksen dakika sonra yine hareket edecekler. yüz seksen dakikada üç saat olduğuna göre sekiz buçuktan üç saat sonrası nedir arkadaşlar? dokuz buçuk, on buçuk, on bir buçuk. Yani cevap B şıkkıdır. X bölü sekiz ve x bölü on iki bir tam sayıysa o zaman x'in hem sekizin hem on ikinin katı olan bir sayı olması lazım. sekiz ile on ikinin okekini hesaplarsam oradan kaç oluyor arkadaşlar? yirmi dört oluyor değil mi? Okek. Yani x en az yirmi dört olabilir. Hangisi her zaman tam sayıdır diyor. E o zaman yirmi dördün katı olan bir sayı yirmi dörde tam bölünebileceğinden dolayı cevap B şıkkıdır. Şimdi bir sayı on ikiye, on beşe ve yirmiye bölündüğünde altı kalanını veriyorsa o zaman bu sayının altı eksiği hem on ikinin hem on beşin hem de yirminin katı olan bir sayı olması gerekir. En küçük pozitif sayı hangisiyle tam olarak bölünemez demiş. Önce bunların okekini hesaplamak lazım.
Şimdi ikiye bölersem on, on beş, altı. ikiye bölersem beş, on beş, üç. Sonra üçe bölersem bir, beş, beş, beşe bölersem bir. Buradan okeki ne olarak buluyoruz? altmış olarak buluyoruz. Şimdi burası altmış olabileceği gibi altmışın katları da olabilir. üç basamaklı dediğinden dolayı altmış dersem iki basamaklı olacak. K'ya iki dediğim zaman x eksi altı yüz yirmi. Buradan da x'i yüz yirmi altı olarak e, bulmuş oldum. Bu durumda rakamları toplamı dokuz olduğundan dolayı dokuza tam olarak bölünebilir. Ee, çift aynı zamanda üçe bölünüyor. altıya da tam bölünür. Rakamları toplamı üçün katı. ikiye zaten bölünüyor. Ama on bire tam olarak bölünemez. Çünkü artı eksi artı dediğim zaman yedi eksi iki sıfır ya da on birin katı olmuyor. Dolayısıyla cevap A şıkkı.